Tamam.
Tamam.
Audi.
Audi. Citroen.
Citroen.
Ben de. B M W.
B M W. Peugeot.
Volkswagen.
Volkswagen. Lamborghini. Opel.
Opel.
Ferrari.
Honda.
Honda.
Mazda.
Değil. Aslında bir markanın yan ürünü gibi. Renault'a bağlı.
Dacia.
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 Hyundai.
Kia.
Hyundai.
Yok.
Hyundai. Hyundai.
Hyundai.
Hyundai oğlum. Chevrolet. Alfa Romeo.
on.
Kardeşimsi.
Cansın.
Ha, yarışıyoruz.
Şu an tabii.
Tamam. Yarışıyorsak kusura bakma kızım yani. Öpücük.
Kızınıza bunu söylersiniz bence.
Kıyamam. Böcek.
Biraz tolerans geçelim. Bıcırık.
<laughs>
Yani tolerans yeter yani. E, söyleyeceğim de.
Ben
Ayıcık.
fındık.
Yani. Seversin.
Köfte.
Evet. Seversin. Bayağı seversin hem de.
Kedi.
Evet.
Ama böyle
Yani biraz evet. Yani ama kızıma da kıyamam.
zıp zıp.
Şirin. Artık azıcık benim biraz geçmem lazım kızım. Performans sergilemem gerekiyor. Çak çak.
Pofuduk.
Evet.
Bu kadar. Bulamam dedin, saniyesinde buldun.
Hoş. Evet. Gece. Arpa. Para. Para. Rüzgar. Özür.
Dört bir.
Hayır. İtfaiye. Afiyet. Teşekkür. Teşekkürler.
Aa, beş üç. <laughs>
Basa. Masa ay yok, ne yok. Sabah. Rüzgar. Hayır. Güzel.
Beş beş.
<laughs> Nisan. İnsan.
Altı beş.
<laughs> İt İtfaiye. Ya. Fiyat.
Altı altı.
Kolay.
Bitti.
<laughs> Yok, bu çok zor.
Bizden çıkmadı.
Biraz tüyo vereyim. Hikayeler barındırabilir, biyografiler barındırabilir içerisinde.
Kitaplık.
Evet.
Şemsiye.
Şemsiye.
Ee, çıkacak ama şu an birazcık.
O. Baharat. Duvar. Kelebek.
Deniz.
Deniz mi? Ben kendi adımı bilemedim.
Deniz, deniz. <laughs> Trafo.
<laughs>
Ya,
Ee,
Aslında şu an tam da içindesiniz.
Etrafta.
O kadar hissetmiyorsunuz ama hissediyorsunuz.
Fırtına.
Evet.
Yastık.
Evet.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Üzere.
Ee, Louis Vuitton.
Louis Hayır, ilk ben söyledim. Kabul etmiyorum.
Taş, kağıt, makas. Ya ben
Ee,
e, Gucci. E, Givenchy.
Fendi.
Fendi.
Ben söyledim.
Hmm, adı neydi?
Yok, bende yok bu.
Hmm, saat markası.
Emporio Armani olabilir mi?
Hayır.
Hayır.
Be. Şey, e,
B ile başlıyor.
Bende yok.
Deich, Deichmann.
Ee, Jordan, Air Jordan, Air Jordan.
Evet.
Yves Saint Laurent. Ben söyle... Oh.
Onda, onda, onda.
Ay, adı neydi be bunun? Ben onun çok fanıyım ya.
Ee,
Versace.
Aynen.
Baş harfi. E, ya şey, e, böyle şey.
U ile başlıyor ama A. A ile başlıyor. Ses olarak A ile başlıyor ama U yazıyorlar.
Vallahi bilemedim ya.
Skechers.
Puma.
Rolex.
Rolex ya.
Kazanır bence.
Calvin Klein.
Calvin Klein. Ama bak sen konuştun da dikkatimi, bu, bu sayılmıyor.
Canım ya.
Ağlama. Ağlama.
Tencere.
Düdüklü tencere. Buharlı tencere.
Keser.
Babuyan dilli.
Bu ne abi? Ben, ben, Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Bu ne Şaban? Oda spreyin. Oda kokusu.
Bu yağ fısfısı.
Doğru, doğru, doğru.
Yağ fısfısı doğru.
Bir bir.
Tepsi.
Kek kalıbı. Midye tezgahı.
<laughs>
Purple, purple.
Evet.
Turta, turta.
Turta, turta, tart,
Tart, tart. Şey şey, bir tane bir şey içine koyuyorum vuruyorum. Neydi onun adı ya?
Tamam. H ile başlıyor.
He.
Çok bilindik.
Hellim kaşar.
Beyler bunu biliyor olmanız lazım.
Abi bu neydi ya? Allah bunun belasını vermesin. Bu nasıl bir şey ya?
İçine bir şey koyuyorsunuz. Onun
İçine bir şey koyma makinesi.
Bunlar zengin eşyaları Allah, biz garibanız.
Dostlar.
Çaydanlık.
Ihlamur mikseri. Filtre kahve. Çaydanlık. bir altı solon far. Skoda.
Bunda bir şey ezersin de ne ezer? Kafayı ezer, ne ezersin abi?
bir üç Megane.
Meyve ezmesi.
Patates ezme abla, patates eziyorsun.
Arkadaşlar kanalına adam, adamın abone olmayı unutmayın.
Okan bir şey söyle
Çok mükemmel bir adam.
Sarımsak döveceği ya da havan.
Havan.
Patates ezici. Ee, çırpıcı.
Çırpıcı.
Ee, huni.
Süzgeç. Çay Çaycı.
Ee, kahve öğütücü. Değirmen.
Öğütücü.
Filtre kahve gibi bir şey de. Ama şu an anımsayamadım.
Evet.
Derece. Rende, doğrayıcı.
Evet, rende doğrayıcı.
Doğrayıcı bu.
Doğrayıcı.
Tutacak, şeker tutacağı.
Maşa, maşa.
Maşa. Maşa. Tepsi.
Tepsi.
K tartı tepsisi.
Tartı tepsisi.
Yürü be.
Rende, sarımsak rendelisi. Şuna fıs fıs var ya, koku yağ fıs fıs.
Yağ, yağ spreyi.
Spatula.
Spatula. Süzgeç.
Ee, haşlama.
Haşlama tenceresi.
Fazla zorlamıyorum.
Minecraft. P U B G. Zula.
Last of Us. Telefon. Ne olabilir?
Konuşan Tom. Kaltank. Karaftak. Karaftak.
Ay şey.
Among Us.
Ananı. Neyle başlıyor?
Ne olabilir ya? Mikoros.
Zıplıyor. Hayır, bilmiyorsanız bilmiyorsunuz.
Kazandı, bitti, bu kadar.
Ödül.
Buyur kardeş.
Eyvallah canım.
Hadi buyur gel. Ortadaki pirinç.
Pirinç. Dolma. Yaprak sarma.
Yaprak sarma daha doğru oldu.
Patlıcan.
Patlıcan yemeği.
Karnıyarık.
Bravo.
Elma. Elma değil mi o?
Elma patates. Kumpir.
Elma.
Kumpir.
Elma. Elma dilim.
Elma dilim patates.
Gelin çorbası. Gelin çorbası.
Gelin çorbası. Sosisli yumurta.
Pastırmalı yumurta.
İlk soru geldi. Hadi bakalım. Hangi ülke?
Ham
Hamburger. Hamburg. Hamburg. Hangisi? Ya, İspanya. Sallıyorum şu an hızlıca. Paris.
Bu şey özgürlük heykeli. Amerika.
Hayır hayır.
Evet.
Bildi bildi.
Amerika.
bir sıfır.
Bir şey diyeceğim, Amerika dedim ben zaten.
Ne Hamburg dedin.
Başına dedim.
Hamburg dedim.
Ham
Hamburger. Hamburg.
Mısır.
Değil. Lale.
Nilüfer.
Nilüfer.
Piramitler. Mısır. Aa, Hindistan.
Hindistan. Meksika.
Ben söyledim. Aa, İtalya.
Evet.
üç sıfır.
Bu söyledi. Bu söyledi. <laughs> O söyledi valla, ben bilmedim bile. Hiç bilmiyorum. Polo. U S Polo mu?
Hiç yok.
Pas.
E, H ile başlıyor.
Hermes. Balmain mi?
B ile başlıyor.
B ile başlıyor.
Bende de yok.
Ayakkabısı da var herhalde.
Ha, şey.
Bala, ba, Balenciaga.
Dior.
Dolce Gabbana. Zeynep söyledi.
O zaman taş kağıt makas.
Hadi. Ben de yaptım. Sen bilmiyorsun.
Kestim seni.
Hayır, ama bir kere yaptım.
Geri sardırırım. Armani.
Aynı anda.
Bir, iki, üç. Ha, yine kesti.
Siz kes. Fahra mı?
Ferre değil mi bu?
Hayır.
Bu hangisi? F F.
Rihanna yapmış.
Fendi, Fendi. Aa, parfüm Givenchy. Kanada. Yok be, İsrail. <laughs> Uyduruyorum ama.
İsrail mavi.
Hayır, bu çok da bilindik bir
Kanada değil, çiçek
Yok.
İsveç, İsviçre falan onlardan biri mi? Norveç. Mal yok.
Bu şeylerden birinin Arap birliklerden biri.
Hindistan, Pakistan, Bangladeş, <laughs> Afganistan.
Ee,
Orta Doğu.
Aynen.
Afganistan. Ya zaten onlardan
Aynen.
Evet,
Pakistan.
Afganistan, aynen.
Orta Doğu. Tahmin edebildiniz mi?
C ile başlıyor bu.
Cezayir.
Aynen.
Evet, tamam.
Kazakistan.
Kazakistan'da da güneş var ama.
Dedim ama renk ama rengi de sanki
Tanıdık da geldi ama.
E, futbolu çok şey.
Arjantin.
Fut, aynen.
Evet, Arjantin.
Bu da Arjantin'e yakın bir ülke mi?
Bu bize komşu ülkelerden bir tanesi. Bizi de pek sevmezler.
Vallahi bizi sevmiyor Ermenistan.
Evet. <laughs>